Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber avatar yapacağız arkadaşlar. Yani avatar karakter. İşte <laughs> bilmiyorum ben onları arkadaşlar. İşte <laughs> arkadaşlar. Yani benim e, karakter diyelim mesela. Ay yok, avatar diyelim. Benim ya dur düzgün çekme. Ha, benim avatarım yani yapıldığında e, şöyle oluyor arkadaşlar. E, karakter e, avatar yaptığımda arkadaşlarımı çok geç bırakıyorum. O yüzden de ben böyle falanlar koyuyorum arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar ben mesela şöyle yapıyorum. Yani e, buna girmiyorum. <laughs> Yani işte şu anda benim karakterim böyle. Bakın şu anda benim karakterim böyle. Bir dakika. Düzgün çekilmesi için biraz daha uzak yaptım. Şimdi benim karakterim böyle arkadaşlar. Mesela benim karakterim böyle şu an. Ben karakterimi çok hızlı yapmak istiyorum. Ya, dur ya. Arkadaşlarım beni beklemesin diye şuraya girip. Arkadaşlar bazen oluyor bazen olmuyor. Dur şu an onu takıyorum dur. Heh, arkadaşlar şimdi böyle oldu. Mesela yani ben böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar av- <laughs> avatarımızı yapmaya başlayabiliriz. İlk önce her şeyimizi sıfırlamamız lazım. Ee, şöyle. Her... Her ne yapacağımı unuttum. Dur. İlk başta saçlarımı yok edeyim. Her şey. Allah korusun, dur bir dakika. Şu olsun tamam. <laughs> um, arkadaşlar şimdi saça geçer olursak. Bir dakika ben şuraya soft yazayım. Soft. Soft. Evet arkadaşlar soft yazdım. Soft yazdım arkadaşlar. Kardeşim ben saç olarak dedim. Dur bir dakika. Saç yazayım arkadaşlar en iyisi. Saç. Tamamdır. Saç yazdım arkadaşlar. Hiçbir sonuç bulunamadım. <sighs> Dur şuraya yazayım o zaman. Soft. Soft. Heh arkadaşlar şimdi oluyor bakın. Şöyle yaklaştırayım. İnşallah kamera düşmez. Ha, tamam şöyle yaklaştırdım arkadaşlar. İşte soft saçlarda çok güzel e, böyle pembeysi membeysi saçlar çıkıyor. Uy bak bunu birincilik sırasına koyabilirim arkadaşlar. Şu anda başka bir şey de aramam. Bu ne? Allah korusun ya. Oha arkadaşlar çok çirkin. Şuraya geçelim. Yok bu olmaz ya. En iyisi ben şunu koysam. Şunu koysam. Bak bu daha çok havalı gibi gözüküyor. Neyse arkadaşlar şu anda bunu koyuyorum. Bu olur mu üstüne? Yok olmaz. Hmm, pekala bu. Bu güzel. Şimdi kulaklarına da şunu koyalım. Her zaman bunu kullanıyorum arkadaşlar. Ee, şunu kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bakın e, şu.
Şuraya geçersem. Şöyle oldu arkadaşlar. Şu anda karakterim böyle. Çok iyi. Ve buraya e, Galatasaray forması mı yazsam yoksa elbise mi yazsam? Şu anda soft yazayım. Soft. Şu an arkadaşlar soft'ta çok güzel elbiseler geliyor arkadaşlar. Ee, bu elbiselerle e, arkadaşlarınızı çok iyi yapabilirsiniz yani. İşte bakın çok iyi. Arkadaşlar burada birden güzel karakter ay elbiseler ahanda buldum. Bir dakika. Bu birincilik sırasında şu an. Başkalarını gezelim biz bir. Arkadaşlar bu arada hepsini denedim. <laughs> Kamerayı kapattım. Her, her hepsini denedim. Şöyle. Yok ya oğlum bu ne? Lan! Simsiyah. <gasps> Ama bu daha çok iyiydi lan. Neredesin? Neredesin kardeş? Arkadaşlar. Lan. La. Benim seçtiğim. Bu ne ya? Of bunu ben denemiştim ya. Arkadaşlar en son kararımı verdim. Bunu alacağım. Evet arkadaşlar. Şu anda karakterim böyle. Ee, alta geçer olursak soft yazacağım yine. Soft. Soft'tan çok güzel şeyler geliyor arkadaşlar. Hmm. Aa! Arkadaşlar bence bu çok iyi ama Beşiktaşlı oldu. Ben Beşiktaşlı değilim bu arada. Galatasaraylıyım arkadaşlar. Dur bir dakika şöyle yapsam her zaman buna bozuluyor. Arkadaşlar böyle daha iyi. <laughs> Şaka tabii ki de. Ee, böyle oha abart. Arkadaşlar ben abartılı daha çok seviyorum yani. Kusura bakmayın ama ben abartılı daha çok seviyorum arkadaşlar. Mesela şöyle arkamıza bir şeyler alırsak. Hmm, beyaz olur ya. Tamam bu olsun. Ee, sonra da sonra da sonra da sonra da yolumuzu burna da. Hem acaba aa bir bakayım. Ay çok tatlı oldu ama almayacağım. <laughs> Pikmi oldum ya. Bu ne? Ben pikmi kızları hiç sevmem arkadaşlar. Siz de sevmiyorsanız butona bastınız bile. Ee, beğeni, likeyi kırdınız bile. Ee, köpek almak istiyorum. Köpekten aslında korkuyorum ama neyse çaktırmayın. Ee, köpek alacağım arkadaşlar. Aa bak bu çok havalı.
Evet arkadaşlar, şimdi ev almaya gidelim. Böyle karakterimi yaptım arkadaşlar. Biraz da çok iyi oldu. Soft sayesinde hemencecik bulduk arkadaşlar ne yapacağımızı. İlk önce şu eve gidelim, bir ev alalım arkadaşlar. Sonra da çok güzel bir hayatımızı geçirelim arkadaşlar. İlk önce şuradan yirmi üçten şöyle hangi ev alır olursam. Dur, aşağıda bir tane büyük ev var. Onu çok seviyorum arkadaşlar. İşte ondan alacağım. Nerede? Neredesin kız? Şu muydu? Evet şu. Evet. Lan. Hayır bu değil. Ha buymuş, tamam. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bağırıyorum da bağırıyorum. Neyse arkadaşlar, şunu biz kapatalım şuradan. Tamamdır arkadaşlar. Günlük hayatımız bir kere de böyle oldu. Dur lan, arabamızı seçelim. Açıl. Şöyle açayım. Tamam arkadaşlar. Şu anda köpek yok olsun bir. Köpek yok ol. Ay elim gitti ya. Dur. Şöyle. Ay araba yerine geleyim. Ee, şimdi ne alırsam. Şu maviyi alırsam. Oy çok iyi. Arkadaşlar bu arada bir tane özelliğini göstereceğim bu arabanın. Şuradaki bakın işaretliyorum. Şuradaki maviye tıklayacaksınız. Ben tıkladım. Heh, tamam şimdi oldu arkadaşlar. Küçücük bakın. Küçücük şeye tıklayacaksınız şuradakine. Sonra da şunu basacaksınız. En büyüktekine. Gördünüz mü la? Baksanıza. Bunu bilmeyen yoktur arkadaşlar. Oha, ne oluyor lan? Neyse. Arkadaşlar bir günlük hayatımızda bu... Oğlum takıldı la. Ah! Evet arkadaşlar, bu bir günlükte hayatımız böyleydi arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Gece gece çekiyorum sizin için. Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Ee, ikinci bayrama girdik. Çünkü saat on ikiden geçti bu arada. Ee, saat bir. Burada şey, <laughs> şu anda saat birde çekiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar beni üç yüz abone yaptığınız için hepinizi çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok mutluyum. Çünkü yani kim mutlu olmaz arkadaşlar? İşte e, mutluyum arkadaşlar. Ve dört yüz abone olsak daha çok iyi olur arkadaşlar. Lütfen sizin desteğinizle kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Özellikle bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınızda benim videom geldiğinde tık tık diye size geliyor arkadaşlar. Lütfen videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. dört yüz olalım.